Milliyetçi Hareket kükremiş sel gibi, patlamış volkan gibi coşuyor.
Seçimler yaklaştı, anketler artmaya başladı. Son anket Gezici Araştırma Şirketi'nden geldi. Araştırmadan önemli sonuçlar çıktı.
Peki halk, millet kim?
Gezici Araştırma Şirketi yirmi iki yirmi üç Ağustos iki bin on beş tarihleri arasında Türkiye'nin yedi değişik coğrafi bölgesinde otuz altı il ve yüz seksen dokuz ilçede dört bin sekiz yüz altmış seçmenle görüştü. Ankette seçmenlere sizce hükümetin kurulması yönünde en büyük engel neydi diye soruldu. Denek grubunun yüzde elli iki nokta beşi Cumhurbaşkanı Erdoğan yanıtı verdi.
Buyurun, buyurun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı koalisyonun önünde engel gören kitlenin yüzde yirmi dokuz nokta yedisi muhalefeti, yüzde on yedi nokta sekizi Başbakan Ahmet Davutoğlu'nu sorumlu tuttu.
Cumhurbaşkanı Sayın Nursultan Nazarbayev'in davetine
Ankette yedi Haziran'ın tartışmalı konusu başkanlık sistemi de soruldu. Başkanlık sistemini destekliyor musunuz sorusuna yüzde yetmiş sekiz nokta üçlük grup hayır dedi.
Bunlar kendi ülkesine, kendi milletine, kendi insanının değerlerine, kültürüne o kadar uzaklar ki
Gezici Araştırma Şirketi yaptığı saha çalışmasında başkanlık sistemine karşıyım diyen yüzde yetmiş sekiz nokta üçlük kesime neden karşısınız diye sordu. Ankete katılanların yüzde kırk yedi nokta sekizi Recep Tayyip Erdoğan giderek otoriterleşir ve diktatörleşir yanıtı verdi.
burada otobüsçü kardeşlerimle, şoförlerle buluşmamızı duymuş ama içine de sindirememiş.
Araştırmada ankete katılanların yüzde altmış sekiz nokta dördü geçim sıkıntısında olduğunu ifade etti. Gezici Araştırma Şirketi, adil yargılanacağınızı düşünüyor musunuz sorusunu yine deneklerine yöneltti. Ankete katılanların yüzde yetmiş beş nokta ikisi hayır, adil yargılanacağımı düşünmüyorum cevabını işaretledi.